Çok gürültülü, çok kargaşa içerisinde olan bir dünya içerisinde yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Sağınıza baktığınızda, solunuza baktığınızda, sosyal medyayı biraz karıştırdığınızda, haberlere göz attığınızda hep bir gürültü ve bir kargaşaya şahit oluyoruz. O gürültü ve kargaşa içerisinde insanların söyledikleri öfkeyle dolu, kızgınlıkla dolu, üzüntüyle dolu olan haberleri devamlı dinlediğimiz ve gördüğümüz ve onları duyup da iç dünyamıza aldığımız sürece değerli arkadaşlar kalplerimiz devamlı orada duyduklarımızla paslanmaya başlıyor. Bakın ve kalbin bu şekilde paslanması bizim hal hareketimize, duygu dünyamıza aksediyor. Ve burada şunu anlamanızı istiyorum. Bunları anlatıyorum fakat mümin bir insanın, elbette inanan bir insanın, idealist bir insanın diyelim genel anlamda, idealist bir insanın dünyayı barış içerisinde görme arzusunun olması gayet normal. Memleketinin barış içerisinde yaşamış olmasını görmek, refah içerisinde yaşadığını, refah içerisinde yükseldiğini, insanların selametle hayatlarını sürdürebildikleri bir ortam olmasını istemesi imanın gereği. İdealist bir insanın bakın ideallerine uygun ve olması gereken bir durum. Fakat bakın dünyada barışın tekrar yer alabilmesi için memleketimiz barış içerisinde yaşayabilmesi lazım. Bakın bu sözü siz de mutlaka duymuşsunuzdur. Fakat bir memleketin içinde yaşadığımız topluluğun selametle ilerleyebilmesi için birey düzeyinde, individuum dediğimiz birey düzeyinde insanlar barışı içlerinde uyandırabilmeleri lazım. Ve bakın dönüp dolaşıp bilimsel açıdan da bu mevzuya yaklaşsanız, dini açıdan da bu mevzuya yaklaşsanız, her şey birey düzeyinde bir kişinin kalbinde selameti uyandırabilme kabiliyetine, ilham kanallarını açabilme kabiliyetine dönüp dolaşıp oraya varıyor. Bilimsel araştırdığınız zaman bakın bir insanın beyni iyi çalışabilmesi için nörofizik alanında araştırma yaptığınız zaman neuroscience dediğimiz göreceksiniz ki beynin güzel bir şekilde, verimli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için kalbe bağlantısı sağlam olması lazım. Kalbin hizaya gelmiş olması lazım. Kalbin kendisini selamette hissedebilmesi lazım. Bu selamet, sevgi ve merhamet duygusu kalpte hakim değilse o zaman beynin de sağlıklı çalışabilmesi mümkün değildir. Ve bakın etrafınıza baktığınızda, sosyal medyayı, haberleri karıştırdığınızda almış olacağınız tüm mesaj, orada yaşamış olduğunuz ve görmüş olduğunuz tüm gürültü ve kargaşa daima kalbimize az önce saymış olduğum duyguların tam tersini aşılıyor. Tam tersini aşılıyor. Ve bu gürültü içerisinde, gürültülü bir dünya içerisinde birey olarak biz kendimize gelemiyoruz. Dolayısıyla bakın gürültüden kopmaya, iç dünyamıza yönelmeye ciddi bir ihtiyacımız var.
Bakın bilimsel olarak açıkladığım gibi aynı zamanda dini açıdan da bizim bunu tek yolun kalpten geçerek gerçekleşebileceğini anlamamız gerekiyor. O devire geldik. Bakın sadece muamelat yetmiyor. Bizzat bakın tasavvufun her insanın hayatının bir seyri sülük olduğunu ve her insanın hayatında tasavvufun ciddi bir merkez haline gelmesi gerektiğini er ya da geç bu gürültü ve kargaşa böyle devam ettikçe anlamamız gerekiyor. Ve iç dünyamızda, kendi dünyamızda, birey düzeyinde eğer o kargaşa ve gürültü azalırsa, siz kalbinizde o menfi duygu, işte öfke, şiddet, hırs, üzüntü, bu duygulardan sıyrılmayı başarırsanız ve kendi iç dünyanızda, kalbinizde selameti uyandırabilirseniz. Bakın bu selamet nasıl uyanır ancak? Selamet kelimesiyle teslim kelimesi aynı kökten geliyor. Bakın Cenab-ı Hakk'a tam teslim olarak ondan gelen her şeye, tüm bu gürültü, kargaşaya, dünyadaki olup biten her şeye bir nebze de olsa başlangıçta teslimiyet göstererek ama her şeyden önce iç dünyanızı ön plana koyarak bakın hayatınızı sürdürmeye başladığınızda siz birey olarak selamete ereceksiniz. Siz birey olarak selamete erdiğinizde etrafınıza aydınlık, etrafınıza ışık yaymaya başlayacaksınız. Aydınlık olmaya başlayacaksınız. Ve insanları bu şekilde ister şifahi olsun, ister sadece var olmanızla, halinizle insanlara bakın yardımcı, mum olarak, ışık olarak bu şekilde çevrenizin ve çevrenizin değişmesiyle beraber bir memleketin ihyasına vesile olabilirsiniz. Ama her şeyden önce asıl aydınlık olan, asıl nurun merkezi olan Cenab-ı Hakk'a tam teslim olarak bunu başarabiliriz. Bakın bunu bilimsel olarak da açıklasak aynı konu kalbe her şey bağlanıyor. İhya Ulumuddin gibi İmam-ı Gazali Hazretleri'nin değerli eserlerini karıştırdığınız zaman bundan neredeyse 1000 yıl evvel yazılmış bir eser. Orada da İmam-ı Gazali Hazretleri'nin bakın Acaibül Kalp faslında kalbin insanoğlunun ve dünyanın gidişatına çok büyük etkisinin olduğunu ve kalbin hem bu dünyaya hem de ahirete taalluk ettiğini ve bir insan kalbine yönelerek bakın iç dünyasını imar etmeye başladığında hayatında her şey verimli, bereketli olmaya başladığından bahsediyor. Bir insan sağlığını dahi kalbini çalıştırarak tekrar elde edebiliyor. İbrahim Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi bakın. Ve izâ meriltu fehuve yeşfîn. Ben hastalandığımda Allah bana tekrar şifa veriyor buyuruyor. Ben acıktığımda Allah beni doyuruyor buyuruyor. Ve her şey bu kalbi çalıştırabilme kabiliyetine bağlı kalıyor değerli arkadaşlar. Ve tüm gayretimizi Hayatımızın değişmesini istiyorsak, bakın dışarıdaki kavga, gürültü, kargaşaya daha fazla kulak vermeyi bırakarak iç dünyamıza yönelmeye ihtiyacımız var. Buna bireysel olarak ve toplum olarak son derece ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Eğer biz iç dünyamızı nur ile imar edersek, Allah'a karşı teslimiyetle imar etmeye başlarsak ve bakın kendinizi o alanda geliştirmeye başlarsanız, tasavvufun ne olduğunu ne olmadığını sağlam kaynaklardan, Peygamber Efendimizin hadis ve sünnetine, alimlerin içtihadına dayanan kaynaklardan tekrar kendinizi imar etmeye başlarsanız, o zaman hayatınız iç dünyanızın nasıl ki bir yansıtmasıysa, iç dünyanız teslimiyet yoluyla canlandığından, hareketliliğinden dolayı hayatınızda onun yansıtmalarını görmeye başlayacaksınız. Ve hayatınız kesin adımlarla, emin adımlarla düzelmeye başlayacak değerli arkadaşlar. Ve devrimizde en çok ihtiyacını duyduğumuz nokta bu. Bu devirde daha fazla bilgiye ihtiyacımız yok. Zaten bilgi çağında yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Bir tuşla istediğiniz bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Asıl bilgiden daha fazla bakın hikmete ihtiyacımız var. Hikmet nedir? Hikmet öğrenmiş olduğunuz bilgiyi uygulamaya geçirme vesilesiyle iç dünyanızı dönüştürme kabiliyetidir. Hikmet budur. Eğer bir insan hikmete sahipse bakın birçok hayra sahiptir. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi Cenab-ı Hak yu'til hikmete men yeşâ, hikmeti istediğine verir ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kendisine hikmet verilen bir kişi ise birçok hayır verilmiştir kendisine buyuruyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, daha fazla bilgiye ihtiyacınız yok. Sosyal medyada vaktinizi harcamanıza ihtiyacınız yok. Dünyanın gürültüsüne adapte olmaya ve bu adapte olma neticesinde bir şeylerin değişeceğini sakın ha zannetmeyin. Siz değiştiğiniz takdirde. Bu dünyanın gürültüsü ancak bize şunu anlatır değerli arkadaşlar. Bu dünyanın cefasından sefasına nöbet gelmez. Yani cefasıyla uğraşarak, cefasını gidermek için mücadele ederek hayatınızda hiçbir dönüşümü gerçekleştiremeyiz. Dolayısıyla kendimizi ilme ve hikmete vererek, öğrendiklerimizi hayatımızda gerçekten faydalı olanlarını uygulamaya başlayarak hayatımızı dönüştürmek. Başka hiçbir şekilde değerli arkadaşlar bu dünyada selamete, huzura ve afiyete ulaşamayız. Umarım bu eğitim videomuzda bir şeyler kapmışsınızdır. Bir ikaz niteliğinde, bir hatırlatma niteliğinde bu videoyu çekmiş durumdayım. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.